Arkadaşlar Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine her zaman olduğu gibi daha mükemmel, daha efsane, mükemmel bir Minecraft bölümüyle karşınızdayım. Şu an yanımızda tatlı domates Berat Orkun ve Kıvanç var. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk lan.
Hoş bulduk. Aleykümselam.
Bana niye makas atıyorsun oğlum? Ben makas mıyım lan? Benden bir makas mı alacaksın yoksa?
Seni kesiyorum.
Beni nasıl <laughs> kesiyorsun oğlum? Makas atıyorsun önüme. Seni kesiyorum diyorsun ya.
Yanıyorum lan.
Öyle öyle espri yaparsan yakarım kardeş. Bugünkü bölümde de daha önce hiç yapmadığım bir şey yapacağım arkadaşlar. Ve bu yapacağım şeyi yaparken Berat da bana yardım edecek değil mi lan Berat? Tatlı domates Berat. Senin neren tatlı oğlum? Sen ekşi domatese benziyorsun lan.
Ulan ketçap oldum, vurma dur.
<laughs> Ketçap Berat. Bundan sonra Berat'ın ismi Ketçap Berat. Oğlum bu arada size şunu söylemeyi unuttum. Biliyorsunuz arkadaşlar biz normalde Minecraft'ı bir on altı beşte oynuyorduk. Canlı yayınlarda da bir on yedi server oynuyorduk arkadaşlar. İşte o serverda bu server abi. Vallahi bu serverda da benim çok efsane bir tane lüks evim var böyle. Buraya da bir tane koyun heykeli yaptım arkadaşlar. Gerçekten güzel duruyor. Burada da benim koyunlarım falan var. Yani buraya koyun da ineklerimi koydum. Hatta şu arka tarafı da size bir göstereyim abi. Harbiden lan bu server'ı size daha önce göstermedim. Evimin sağ tarafında da böyle güzel bir havuçlu işte buğdaylı mükemmel bir tarlam var abi. Şöyle atlarımı da size göstereyim arkadaşlar. Burada benim iki tane atım var. Gerçekten bunlar bayağı bir hızlı atlar. Onları da koşturacağım birazdan zaten görürsünüz gençler. Ve burada da abi görüyorsunuz üç tane kekoya benzeyen köylü tiplerimiz var. Heykellerimiz var. Burası da bizim köylü mekanımız arkadaşlar. İçeriği de size göstereyim. Bakın buradan bir girdiğiniz zaman burası tam bir köylü dünyası. Kılıçlarımıza falan da büyüleri buradan basıyoruz arkadaşlar. Kılıcım burada da tamir, kırılmazlık, ganimet ne ararsanız var. Yani bütün büyüleri de geldik buradaki köylülerden bastık. Vallahi billahi efsane setim. Setim de şöyle vallahi billahi mükemmel lan. Burası tabii ki de bir on yedi serverı. Bunları biz dediğim gibi her gün saat on sekiz sıfır sıfırda yani altıda Nonolive'da canlı yayında burada oynuyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bundan sonra da her gün, bak her gün diyorum, yemin ediyorum saat on sekiz sıfır sıfırda yani akşam altıda Nonolive'da canlı yayında ekiple Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar işte bugün yayındayım. Gelirsiniz yayına. Bugün de dediğim gibi kendimize bir tane elmas ev yapacağız. Bunun için bayağı bir elmas kasmam lazım abi. Berat bugün bana yardım edecek mi lan? Oğlum var ya bizim yüz milyar tane elmas kazmamız lazım lan.
yüz milyara iki yüz milyar olsun.
Tamam iki yüz milyar tane elmas kasıyoruz arkadaşlar. Onlarla birlikte bloğa çevireceğiz. Bloklarla da kendimize güzel bir tane elmas ev yapacağım. Vallahi evi yapmak için bayağı bloğa ihtiyacım var. Muhtemelen ben bu videoyu dört beş saate çekeceğim abi. Harbiden hayvan gibi elmas kasmamız lazım. O zaman Berat hazırsan iniyoruz madene. Yanına yemeğini falan her şeyini al. Oğlum madende var ya üç dört saat seninle birlikte elmas kasacağız lan.
Al sen de al yemek.
Tamam ben de alayım. iki üç tane verdi arkadaşlar. Aha da madeni buldum abi. Gel buradan yardırak. Oğlum bu maden...
Oha. Lan bu nasıl maden?
<laughs> Nasıl maden lan? Bitti. Bir saniyede bitti. Vallahi bitti.
Bir saniyede bitirdik madeni.
Bir saniyede biten maden. Neyse oğlum gel vallahi şuradan aşağı yardırıyoruz Berat. İndik madene, bindik madene, geldik madene, çaktık madenden, giriyoruz madene, iniyoruz madene. Berat orada toprak vardı oğlum. O yüzden senin yanından geldim. Şu an bakayım yirmi sekizdeyiz lan.
Kolaya kaçtın direkt.
Oğlum bizim böyle bir on iki on üçüncü kata inmemiz lazım. Ama var ya harbiden bugünkü bölümde hayvan gibi elmas kazacağız. Berat önce bir düz kasma taktiği yapalım mı lan? Dümdüz kazalım. Gel gel çok indik oğlum, sekizinci kattayız.
Lan.
Vallahi arkadaşlar ben buradan dümdüz kazıyorum.
Kırılmıyor.
Berat da yandan kazsın, bir şeyler yapsın. Bakalım bakalım bugün kaç tane elmas bulacağız. Ama bizim bir yüz milyar tane bulmamız lazım. Çünkü bugün şey yapacağım abi. O elmas evi yapacağım. Harbiden oğlum ya, ben böyle altınları elmasları falan o eve koyayım satayım. Aynen lan, elmas ev yapacaktım da içini şey yapacağım oğlum bak. Onun içini şey yapacağım. Banka banka bankadan da artık zengin oluruz. Ne oldu lan?
Elmas buldum, koş.
Hani nerede, ver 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 ver. Ben...
Bak kırmızı elmas.
Oğlum <laughs> elmas değil, elmas değil bu, çıldıracağım. Çıldıracağım ya. Ay bu çocuk sürekli şuna elmas diyor gençler, çıldırtıyor bu Berat beni ya.
Kırmızı elmas.
Berat bak bugün var ya üç dört saat boyunca madeni kazıyoruz oğlum. Madende var ya bütün elmasları alacağız. Hiç elmas bırakmayacağız burada. Ama o zamana kadar kazmam dayanır mı bilmiyorum. Gerçi kazmamda servet, verimlilik her şey var lan. Vallahi inşallah dayanır. Milyarlarca lazım diyorum, sen bana bir tane bile vermiyorsun. Ayıp değil mi kanka? Bence çok iyi biliyor arkadaşlar. Hala vermedi. Neyse o zaman ben buraları hızlı hızlı şey yapayım, kazayım. Siz de burayı hızlı hızlı izleyin abi. Allah'ım çıldıracağım, bir saat oldu hala yok, hala yok elmas. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Berat sen hiç buldun mu lan?
Pompit laylo, pompit laylo, pompit laylo, pompit laylo, pompit laylo.
Ne oldu oğlum? Dur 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 dur. Bu şarkı söylüyorsa kesin bulmuştur. Buldun mu lan? Hani oy bulmuş bulmuş bulmuş.
Buldum bak, iki tane.
O zaman baba bunları alır, baba bunları alır. <laughs> Oğlum iki taneymiş lan harbiden. Neyse aldık arkadaşlar. Yemin ediyorum aldık bundan. Oğlum kazmaya devam, kazmaya devam. Bulalım Berat, bir iki tane yetmez bize. Yüz milyarlarca lazım diyorum sana ya. Abi oyun da vermiyor.
Hayır, iki yüz milyar lazım.
Tamam iki yüz milyar olsun. iki yüz milyar da iyidir kardeş. Biraz aşağı mı insek oğlum? Allah belanı, buldum buldum.
Aha çıktı lan.
Elleme elleme elleme, dur dur dur.
Kaç tane?
Servet var, bende servet var, sen rahat ol.
üç yüz milyar var burada. üç yüz milyar tane.
üç yüz milyar tane elmas var. Tabi lan on bir oldu. Oğlum kaç oldu lan, bir dakika. Şunu da almam lazım. on dört oldu. Devam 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 devam.
üç tane bende var.
Berat bak vallahi diyorum yüz milyarlarca kasmamız lazım. Böyle on taneyle yirmi taneyle bir milyar taneyle olmaz.
Hüseyin sana soğuk bir espri yapayım mı?
Oğlum ne soğuk esprisi, zaten elmas bulamadım, çıldıracağım ya. Tamam yap, neymiş soğuk espri yap.
Yapayım mı?
<laughs>
Tamam. Kaç derece olsun?
Neye kaç derece olsun? <laughs>
Espri. Soğuk espri.
Ya Allah belanı vermesin ya. Ben de diyorum bu çocuk ne diyor ya? Espri bu muydu şimdi? E, soğuk espri yap dedim, kaç derece olsun diyorum. Bu muydu yani?
Evet, buydu.
Allah belanı ver. Sen bir daha, sen bir daha var ya bak, sana kim espri yap diyorsa bir daha onu dinleme.
Ne sandın?
Yapma oğlum bundan sonra sen. Vallahi diyorum bak, yemin ediyorum yapma ya.
Buldum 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 buldum.
Oha.
Elmaslara gel, elmaslara gel, elmaslara gel. Yeni elmas bulduk arkadaşlar.
Kaç tane?
otuz sekiz tane oldu Berat. Devam devam. Ama arkadaşlar vallahi yemin ediyorum siz buraları hani ben hızlandırınca bir iki dakika izliyorsunuz ya. Ben aslında orada var ya yüz saat uğraşıyorum bulmak için. Neyse o zaman böyle biraz daha kazalım.
Yüz değil iki yüz saat.
iki yüz saat harbiden lan. Vallahi şu an kaçıncı kattayız bilmiyorum ama. Vallahi çok aşağıdayız lan Berat. Lan aha burada bir şey var. Oğlum bu ne lan? Berat değişik bir şey buldum, gel gel.
Geldim geldim. Neyi buldun?
Ana bakır bulduk la. <laughs> Vallahi bakır bulduk.
Oha. Lan ben yanıyorum.
Arkadaşlar bir on yedide ilk defa bakır buldum lan. Vallahi sevindim. Oğlum Berat gördün mü şurada şey var.
Oha bu nasıl bir elmas lan böyle?
Redstone'a bak, ne alaka orada? Sen mi koydun lan yoksa?
Ben koydum herhalde, olabilir bilmiyorum.
Manyak, ben de diyorum kim bu ne lan diyorum. Vallahi otomatik şey zannettim. Oğlum bakır mı bu? Bir dakika, bakır böyle mi?
Bakıra bak. Bu nasıl bir elmas böyle?
Ana!
Çok değişik bir elmas.
Harbiden bakırı bulmuşuz arkadaşlar ya. Kazmaya devam arkadaşlar. Kazmaya devam. Bu kadar elmas yetmez. Hayvan gibi blok yapmam lazım. Bir ev öyle kolay olmuyor. Lan Allah belanı, lav geldi, lav geldi, kaç. Abi on beş dakika oldu, hala yok, hala yok. Kafayı yiyeceğim gençler. Vallahi kafayı yiyeceğim. Berat sen hiç mi bulamıyorsun oğlum elmas ya? Biraz da sen bulsan sevineceğim.
Oha Hüseyin mavi elmas buldum gel. Mavi elmas buldum.
Mavi elmas mı? Oğlum inanmıyorum ben sana ya.
Evet koş.
Sen elmas buldum diyorsun. Elmas yerine farklı bir şey buluyorsun. Beni kandırıyorsun oğlum sen.
Mavi elmas buldum.
Ben sana vallahi inanmıyorum bundan sonra.
Bak bu sefer gerçekten mavi.
Bundan sonra inanmıyorum. Yok. Yok, ben şöyle biraz da üstleri kazacağım ya. Vallahi arkadaşlar adam bana mavi elmas buldum diyor, bizi trollüyor. Oğlum buradaki her yeri kazdık. Vallahi yok, yemin ederim yok arkadaşlar. Elmas bulmak harbiden zorlaşmış mı? Ne yapmışlar bir on yedide ya? Oğlum burada sadece yukarılara bakmadık. Orası hariç her yere baktık. Elması buldum, elması buldum, elması buldum.
Lan yukarı gökten elmas yağıyor.
<laughs> Gökten elmas ya ya. Oha bir tane daha var, dur. Dur Berat, Berat onu bana bırak, bana bırak. Oğlum kırk sekiz tane oldu lan, çok iyi. Vallahi billahi çok iyi. Sen nerede bulmuştun? Bu mu mavi elmas ya? Manyak mısın ya?
Evet mavi işte bak. Mavi elmas.
Oğlum <laughs> böyle, böyle bir elmas olamaz ya. Adam lapis elmas diyor abi. Kafayı yiyeceğim, çıldıracağım. Gel de nasıl çıldırırım arkadaşlar.
Oha sarı elmas.
La yeter yeter, vallahi yeter oğlum. Bir sarı diyorsun, bir mavi diyorsun. Adam gibi elmas bul da biz sevinelim ya. Burada banka yapacağım diyorum. Berat bak, bankayı seni de sokacağım oğlum. <laughs>
Ben bankayı soyacağım ama.
Bankayı mı soyacaksın?
Evet.
Vay hain vay. Arkadaşlar bankayı soyacağım diyor lan. Oğlum bu nasıl bir psikopat? Kafayı yemiş herhalde ya. Ben köye banka yapacağım diyor.
Hırsız domates olacağım ben.
Bu da hırsız olacağım diyor. Allah Allah. Vallahi garip.
Hırsız domates.
Hırsız domates. <laughs> Bundan sonra senin adın o zaman hırsız domates. Oğlum altınları topla la bari. Altınları da şey yapacağız. Bankaya koyacağız ya. Altında lazım bu arada arkadaşlar. Harbiden diyorum lan. Gene buldum arkadaşlar elması. Gene elmas buldum. Yine elmas buldum. Elmasları toplayalım şöyle.
Hangi renk?
Mavi renk. Bu sefer gerçek mavi renk.
Yeşilimsi mavi.
<laughs> Yeşilimsi mavi değil. Normal mavi.
Yeşilimsi mavi mi?
<laughs> Manyak ya.
Ha tamam o zaman.
Şaka lan vallahi yeşilimsi mavi oğlum, gerçek elmas buldum. Oğlum şimdi de var ya gaza geldim arkadaşlar. Dümdüz var ya yarım saat boyunca dümdüz kazacağım. Bakalım yarım saat dümdüz <laughs> kazınca önümüze bir şey çıkacak mı? Tabi siz burayı hızlıca izleyeceksiniz ama ben burayı yarım saat kazacağım. O zaman yarım saat düz kasma challenge başlayan Z. Yarım saattir kazıyorum, bak şuraya tünel oldu oğlum, hala çıkmadı elmas ya. Galiba düz kazmak taktik değil mi oğlum, anlamadım ya.
Dayan bulursun yakında.
Ama arkadaşlar ben sinir oldum, inat yaptım abi. Buradan dümdüz kazarak ben o elması bulacağım. Bak bulmazsam bulmazsam ayıp olur ama bulacağım arkadaşlar. Yemin ediyorum bulacağım. Hadi o zaman düz kazmaya devam. Şöyle şöyle kıralım bakalım. Vallahi oğlum topraklar gelince nedense ben böyle bir elmasa yaklaştım gibi hissediyorum. Arkadaşlar sonunda buldum elması. Allah'ım çıldıracağım, şuraya bak. Şuraya bak ne kadar uzun yer kazdım. Vallahi sonunda çıktı ya. Oğlum kırk dakikadır kasıyorum, <laughs> yemin ederim kırk dakikadır kasıyorum arkadaşlar. Düz kazdım sadece, daha yeni buldum lan. Vallahi billahi gelsin elmaslar. altmış dörtlü. Berat şu an kaç tane var sende?
Bende bayağı var.
Oğlum bende de şey oldu lan, bir, bir stek oldu, bir de yedi tane var. Neyse arkadaşlar daha düz kazmayacağım çünkü düz kazınca vallahi bulunmuyor ya. Biraz şöyle şansımızı Allah'a emanet kazalım bakalım, belki çıkar. Hadi bir oyun, hadi bir oyun. Daha ev yapacağım diyorum, altın yapacağım diyorum, şey yapacağım diyorum. Para elmas vermiyorsun, manyak mısın nesin lan? Bu arada arkadaşlar bu videoda sizden beğeni istemeyi unuttum abi. Gerçekten bu videoyu <laughs> beğeni atın bak, yemin ediyorum. Bir buçuk saattir şu madende kazıyorum, daha şu kadar elmas buldum. Vallahi bu videoda çok emek verdim arkadaşlar. O yüzden aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Özellikle bak abone olmayı unutuyorsunuz. Harbiden ayıp ediyorsunuz bak, yemin ederim üzülüyorum abi. Hani diyorum ki kanki ama ben böyle güzel içerikler yapıyorum, bir şeyler yapıyorum. Haksız mıyım lan Berat? Haksızsam haksızsın de.
Haklısın.
Harbiden arkadaşlar ya derken gene elmas buldum, gene elmas buldum. Tamam, buradaki elmasları da alak. Şu anda on bir tane elmasımız oldu. altmış dört tane de orada var. Harbi diyorum arkadaşlar ya, aşağıdan abone olun oğlum. Şu an bu videoyu izleyen herkes abone olsun. Mesela Berat'a soracağım. Berat abone olmuş mu?
Oldum hem de on hesaptan.
on hesaptan mı? Oha lan, harbiden o kadar yaptın mı lan? <laughs> Bak işte bu adam gerçek adam gibi adam.
Yaptım tabii ki de, ne sandın?
Adam emeklerimizi görüyor, o on hesaptan abone oluyor. İşte bunları yapanlar varsa arkadaşlar benim en sevdiğim, en kankeytom olan takipçilerim onlar arkadaşlar. Ben de onları çok seviyorum. Onlara buradan öpücük diyorum. Mucuk mucuk yaptım arkadaşlar size. İnşallah, İnşallah <laughs> oğlum öyle mucuk mucuk değil lan.
Mucuk mucuk.
Yanlış anlama lan. Manyağa bak yani, işte anladınız arkadaşlar, öptüm oğlum, ne yapayım ya. Artık videoyu hızlandırmaktan da sıkıldım arkadaşlar. O yüzden şimdi direkt elmas bulduğum yerleri koyacağım buraya. Siz de direkt benim elmas bulduğum yerleri göreceksiniz. O zaman elmasları bulduğumuz yerlere geçenze. Arkadaşlar elmas buldum. Evet, birinci elmasımızı bulduk. Bunları buradan hemen toplayalım abi. Kaç tane oldu şu anda? on dokuz, bir tane daha geliyor yirmi. Bankanın şeyini, logosunu altında elmastan yapacağım. O yüzden altında biraz lazım. Gene elmasları bulduk. Evet, gene elmasları fısıldayan Z. Dümdüz kazacağım lan bu sefer de. İnşallah bulan Z yaparım. Yine elmas buldum arkadaşlar. Bakın abi elmaslar burada ama ben öldüm öldüm. Yemin ederim şu elmasları bulmak için var ya. Var ya öldüm size, yemin ediyorum ya. Lan oğlum iki saat oldu la. Vallahi uykum geldi arkadaşlar. Gene elmas buldum. Gene elmas buldum. <laughs> Evet, buradaki elmasları da alıyorum. Ölmek üzereyim. Allah'ım ölmek üzereyim. Ben niye böyle bir şey yaptım? Ben neden böyle bir şey yapmak istedim abi? Kafayı yiyeceğim. Elmas soruyorum manyak gibi. Berat kaç stek oldu? Uykum geldi lan.
Bende bir buçuk setten fazla.
Oha lan gene buldum elmas. Oha elmaslar <laughs> yan yanaymış lan. Vallahi gene buldum arkadaşlar. Neyse bunları da alalım. Bunları da aldık. Elmasları buluyoruz arkadaşlar. Elmasları bulan Z. Ve arkadaşlar gene elmas buldum. Gene elmas buldum. Gene elmas buldum. Artık elmas bulurken zevk almıyorum. Çıldırıyorum. Neyse ya, bu kadar herhalde yeter. Eve bir gidelim arkadaşlar. Bakalım toplam kaç tane olacak bizde. Berat sende kaç stek oldu? Bende şu an iki buçuk stek neredeyse var.
Bende iki stack var.
Oo, o zaman iki buçuk stek bende var, iki onda var. Arkadaşlar toplamda dört buçuk stek elmas kastık. Şimdi Berat'ın yanına gideyim, onunla buluşalım. Ondan sonra arkadaşlar hemen yukarı eve çıkalım. Bakalım kendimize bir tane ev yapabilecek miyiz? O kadar bloklarla göreceğiz abi. Sonunda evimize geldik gençler. Yemin ederim var ya iki buçuk üç saattir madende hayvan gibi elmas kastık. Berat sen sendeki olan bütün elmasları gönder bana. Arkadaşlar şöyle bir bakalım Berat'ta ne kadar var. Berat'taki bütün elmasları da aldım arkadaşlar. Şu anda dört stek elmas var. Bir tane de kırk altılı var. Şimdi gidip Kıvanç'tan da biraz isteyelim. İnşallah onun evinde vardır. Kıvanç neredesin oğlum? Köylü köylü.
Lan havuzdayım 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 ben.
Komşu neredesin komşu? <laughs> Havuzda mısın?
Yüzüyorum.
Bir dakika oğlum, havuzda yanına geliyor.
Yüzüyorum yüzüyorum yüzüyorum.
Senden var ya o kadar güzel bir şey isteyeceğim ki haberin olmayacak. Sende ne kadar elmas var?
Of
Bana elinde olan bütün elması vermen lazım.
bende mi?
Acil. Aynen aynen aynen.
Ben evde var da.
Elmas ev yapacağız oğlum. Onu bankaya çevireceğim lan ben, manyak.
Gel gel gel. Tamam gel vereyim sana.
Ne kadar var? Ne kadar var? Ne, ne kadar var?
Bilmiyorum ki gel bak sand sandıkta vardı bayağı.
Arkadaşlar Kıvanç'tan da valla biraz elmas alırsak güzel olacak.
Gel yukarı çık.
Çünkü e...
Şu sandıkların içindeydi.
sandıkları da oha direkt buldum lan.
Aha lan hepsini al hepsini al.
<laughs> Aldım hepsini.
Dur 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 dur.
Ama dur tamam bak bir dakika, banka açacağım.
Ne vereceksin? Ne vereceksin?
Bankadan sana ücretsiz bir tane bir şey vereceğim. Ama çok güzel bir şey bak, öyle olduğuna bakma sen.
Ne o?
Dur ben bankayı kurayım ondan sonra.
Tamam.
Arkadaşlar vallahi Kıvanç'taki her şeyi de aldık.
Tamam hadi git.
Bakalım şu anda elimizde kaç tane var?
Şerefsiz kendin.
bir, iki, üç, dört, beş. Şuna da biraz daha gelse altı stek elmas oluyormuş abi. Gerçekten güzel arkadaşlar. O zaman hemen evimizi yapmaya başlayalım. Elmas evi yapacağız. Vallahi bundan sonra elmas evde yapmadı demezsiniz bana. Ev yapacağım yeri size şöyle göstereyim. Görüyorsunuz burada bir tane boş ada var. Ben buradaki adaya elmastan ev yapacağım. Bloklarımızı çevirelim bakalım. Toplam kaç blok yapıyor? Oğlum kırk iki tane blok yaptı lan. Vallahi çok iyi, yeminle çok iyi. Adamıza geldiğimize göre artık ev yapmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Yemin ederim elimde kırk iki tane blok var. İnşallah bunlar yeter diye düşünüyorum abi. Şöyle başlıyorum arkadaşlar. Vallahi üçü üç mü yapsam? Hadi şöyle dörde, dörde iki yapsam nasıl olur lan? Vallahi sığar mıyız biz buraya? Sığarız lan. Yemin ediyorum sığarız. Arkadaşlar şöyle yapacağım abi. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Şunu şuraya koy. Oğlum var ya yetmezse naneyi yeriz ha. Yemin ederim naneyi yeriz. Ama yettirmeye çalışacağım arkadaşlar. Hadi oğlum lan. Hadi oğlum lan. Ufak da olsa bir elmas ev yapalım senden lan. on dört tane kaldı. Yeter mi buraya? Vallahi yeter gibi lan. Son altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oğlum ucu ucuna yetti. Yemin ederim ucu ucuna yetti arkadaşlar. Üst tarafını zaten tahtayla kapatacağım abi. Üst tarafını şey yapmak için şeyimiz yok. Böyle mini minnacık çok tatlı bir ev oldu diye düşünüyorum gençler. Şuraya hemen bir tane kapı açalım. Evimiz kapısız olur mu? Tabii ki de olmaz gençler. Hemen buradan alıyorum abi bunu. Buradan kendimize bir tane kapı yapalım. Kapımız nerede?
Tamam, kapımız burada. Ulan üstümde zaten varmış. Şimdi buraya güzel bir ev yaptık. Buradan içeri girdiğin zaman dünyanın <laughs> en küçük evi olsa da burası bir ev arkadaşlar bence. Yemin ederim güzel bir ev yaptık. Ben bunu Nonolive'da canlı yayında bankaya dönüştüreceğim arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi bugün saat altıda Nonolive'a canlı yayına gelmeyi unutmayın. Akşam altıda başlayacak gençler ve dediğim gibi yüz kişilik bir sunucu kurmayı düşünüyoruz. Oraya kimleri alalım onları da konuşacağız abi. Mutlaka gelmeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Ekran önceki videoları koydum. Onlar da yemin ederim var ya mükemmel derecesinde efsane. Onları da izlerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.